Korneanın şeklinin bozulmasıyla karakterize bir hastalık olan keratokonusta korneanın en dik noktası aslında ortada olması gerekirken en bombe noktası aşağı doğru kayar. O nedenle biz halka tedavisi uygulayarak o aşağı kayan korneadaki göbeklenmeyi ortaya, yani olması gereken yere getirerek korneanın şeklini mümkün olduğunca düzeltip korneanın düzensiz astigmatizmasını biraz daha düzenli hale getirmeye ve gözlükle en azından görmenin artmasını sağlamaya çalışırız. Halka tedavisindeki en önemli amaç budur. Korneanın düzensizliğini daha düzenli hale getirmek. Kornea içi halkalar femtosaniye lazerler yardımıyla oluşturulan kanalların içerisine yerleştirilen PMMA şeffaf, gözle uyumlu sert plastiklerdir diyebilirim. Bunlar şeffaf olduğu için dışarıdan gözle görülmezler ancak mikroskopla muayene sırasında belli olurlar ve korneanın şeklini düzelttikleri için de ameliyat sonrasında hastanın görmesinin artmasına sebep olurlar. Tüm keratokonus hastalarında tedavi olsunlar veya olmasınlar öncelikle dikkat edilmesi gereken en önemli şey gözlerin artık ovalanmaması ve işte göz kuruluğu varsa, gözyaşı damlası kullanılması, alerji varsa göz alerjileri için damla damlatılması en önemli dikkat edilmesi gereken hususlardır. Hastalar eğer gözlerini ovalamazlarsa sanki bir crosslinking tedavisi veya halka tedavisi yapmışçasına kendilerine bir iyilik yapmış olurlar. Ovalamamak bir hastanın keratokonus olduğunu öğrendikten sonra veya keratokonus ameliyatı olduktan sonra yapmaması gereken, dikkat etmesi gereken en önemli şeydir. Korneal çapraz bağlama tedavisi korneanın sertliğini arttırmaya yönelik bir tedavidir. Ultraviyole lazer ışınlarıyla göze B12 vitamini damlatılarak bu ikisinin birbiriyle tepkimeye girmesinden kornea katmanları arasındaki bağlantılar artar, çapraz bağlantılar. Kornea böyle tek tek bir sürü şeffaf tabakadan oluşur. Bu tabakalar ovalandığı zaman böyle gevşerler ve bu gevşeme nedeniyle kornea öne doğru bombelenir ve düzensiz astigmatizma yaratır. Biz bu katmanlar arasındaki bağlantıları arttırırsak kornea sertleşerek gözün iç basıncına daha dayanıklı hale gelir. O zaman en azından keratokonusun tam anlamıyla tedavi etmiş olmasak da ilerleme hızını çok yavaşlatabiliriz. Çünkü keratokonus 45'li 50'li yaşlara kadar ilerleyebilecek bir rahatsızlık. En azından hastayı 45'li 50'li yaşlara kadar böyle güvenle getirebilirsek ondan sonra zaten kendi kendine sınırlanan bir rahatsızlık olduğu için kolajen crosslinking tedavisi her keratokonus hastasında eğer hasta çok geç dönemde değilse mutlaka uygulanması gereken bir yöntemdir.